Damla Copy dört yıldır faaliyet göstermekte. dört yılın sonucunda ikinci şubemizi Ataşehir'e açtık geçen ayın içerisinde. Bu ayda burayı açtık.
Damla Copy ile biz uzun yıllardır çalışıyoruz. Hep Anadolu yakasında çalışıyorduk. Ee, Avrupa yakasında bir açılım yapmak istemişlerdi. Ee, zaten özellikle dijital dünyada bu tip e, copy center'lara biz müşteri gözüyle bakmıyoruz. Kesinlikle iş ortağı gözüyle bakıyoruz. Ee, dolayısıyla böyle bir açılım bizi de çok mutlu etti.
Amacımız e, şubeleşmek, büyümek, e, kaliteli hizmet vermek.
Kar ortaklığından çok biz e, damlaları daha büyütüp daha büyük bir seviyeye getirip sellere dönüştürmek istiyoruz.
Doğan Bey'in de söylediği gibi e, biz burada gönül ortağıyız. E, öncelikle beni içlerine aldıkları için ben teşekkür ediyorum. Çok farklı sektörde uğraşıyorduk. E, bizim üçümüzün sektörü de çok farklıydı. Kaya Bey bize öncülük yaptı. Büyüklük yaptı. E, İnşallah biz onu utandırmayız.
Bizim işimiz şöyle, matbaada e, bir gün içerisinde yetiştiremeyecekleri işi bize gelir. Biz onu bir iki saat içerisinde müşterimize teslim edebiliyoruz. Mesela diyelim ki çok acil bir iş toplantısına yetişecektir. Bir kartvizit, örneğin bir kartvizit lazımdır müşterimize.
Hı hı.
E, matbaaya gittiği zaman matbaa bunu iki gün önceden veremez. En, en az verdiği süre iki gündür. Ama biz bunu bir on beş yirmi dakikada burada hazırlayıp müşterimize sunabiliyoruz. Kağıt üzerinde her şeyi yapabiliyoruz. E, tarama, diyelim ki bir e, çok eski bir fotoğrafınız var. Bu eski fotoğrafınızı işte güncellemek istiyorsunuz, yenilemek istiyorsunuz. E, biz bunu scanner tarama yapıyoruz. Bilgisayar ortamına atıyoruz. Onun üzerinde bir çalışmalar yapıyoruz. Tekrar onu fotoğraf, yeni bir fotoğraf haline getirebiliyoruz. Bu tür hizmetlerimiz de var.
Damla Copy'de hangi hizmetler sunuluyor müşterilere?
Tabii. Ee, öncelikle mimari bürolar, e, AutoCAD çıkışlarının çoğaltılması artı e, kopyalama, plan kopya, ozalit diyelim. E, H P mekan, iç mekan baskıları, fotoblok, e, kurumsal yaka kartları, cilt, P V C gibi fotokopi, renkli fotokopi, e, kaşe yapımı. Ayrıca e, ufak bir kırtasiye reyonumuz da var. E, gelen müşterilerimize burada e, temel ihtiyaçlarını giderebileceği az da olsa bir çeşit bir kırtasiye çeşitimiz de var. Bu tür hizmetleri vermekteyiz. Bizim şöyle bir hizmetimiz var. Bu sadece gıda sektöründe falan değil. Kopyalama sisteminde de iş yerinizden işi motor kuryelerimiz aracılığıyla alıyoruz. İşler burada hazırlanır, yapılır. Motor kuryelerle ve araçlarımızla e, kapıya kadar hizmet.